İyi geceler. <laughs> Hayır, o klişeyi tekrar yapmayacağım. Geçen sefer çok uzatmışım videoyu ya. Bu sefer çok uzatmaya gerek duymayacağım. Ben yine neden böyle videoya neden böyle başladığımı açıklayayım en iyisi size. Şimdi şöyle, ben girişleri yapamıyorum, tamam mı? Herhangi bir böyle videonun ortasından başlatıyorum. İşte derste çekmişim. Ondan sonra çekimden çekmişim. Ne bileyim işte kafedeyken çekmişim falan. Bu sefer vlog çekmedim. Ara ara bu bir hafta boyunca videoyu almaya değer şeyleri o anlık videoyu kameraya almışız, çekmişiz işte. İşte onları koyuyorum edite. Yine bu editlerken aklıma geliyor tabii ki. Saat zaman bende hiçbir şey yok. Şu an saat 11'e çeyrek geçiyor. 17 geçiyor daha doğrusu. Öyle. Bu sefer sizi çok bekletmeyeceğim. Hadi geçelim videoya.
Siz onu getirip hani ilk 5 dakikasını izleyin. Güzel. Bunu o kazayla karşılaşırsın. Kapatana kadar, edene kadar olarak gider okul müdürüne, milli eğitim müdürüne ya da ne bileyim değil mi?
Şu anda Adapazarı'nda kaymakamlıktayım. Yani kaymakamlığın olduğu taraftayım. Ne için geldim buraya? Pasaport başvurusu için geldim. Neyse evden çıktım, tamam mı? Uzakmış bu arada Adapazarı'ndaki. Sertvan'a gitsem daha iyi olurmuş. Çünkü Mavi Durağa geçecektim oradan. Aslında Melek söylemişti ama randevu aldıktan sonra söyledi. Neyse Melek. Neyse. Bugün de şey yapacağız. Yine çekime gideceğiz kafede. Kafede artık her gün çekimdeyiz yani. Ne yapalım? Sosyal medya yönetecekmişiz. Kısa film çeksek daha iyiydi. Elimizde kurgu da var yani. Niye millet kısa film istemedi onu da anlamadım ki. Bak 17 dakikalık, hadi olsun 20 dakikalık bir tane senaryo yazacaksın. Çekeceksin, bitecek. Tüm sene olmayacak bu. Hani en fazla bir ay falan olsun. O kadar prodüksiyonlu bir şey de yapmazsın yani. Öğrenciyiz sonuçta. Ne kadar bir büyük kameramız olabilir ki yapacak? Ya da anlaşabiliriz. Zaten üniversite sağlamıyor ki. Ne kamera sağlıyor ne adam gibi stüdyomuz var. Bizim stüdyomuz bile değil. Fakültenin bile değil yani. RTS'ye ait. Biz de kullanamıyoruz. Ne yapalım? Vermiyorlar bize. İzin alsak bile. Yok onun sözleşmesi, yok bunun sözleşmesi. Git ona yalvar, git buna yalvar. Anca bir tane kamera verirlerse sana ki boşta olursa. Kameramanlar falan var okulda bir de. Onlar da çok dolu insanlar. Görme. Neyse ondan sonra kamera almak zor yani okuldan. Kendi şartlarında telefonla çekeceğim. Kısa film zor. Ama şimdi şöyle düşün. Sosyal medya hesabı yöneteceksin birinin ve tüm dönem boyunca olacak bu. Devamlı ona içerik bulmak zorundasın. Editlemek zorundasın. Devamlı gidip çekime çekmek zorundasın. Senin boş vaktin yok, bir şeyin yok. Başka şeylerle de uğraşacaksın. Bu sadece hani kendini geliştirme süreci. Senin kariyer planlaman farklıysa diyelim ki grafik tasarımcısın ama senin sosyal medya hesabını yöneteceksin. Gidip grafik tasarımla mı ilgileneceksin? Oradaki freelance işlerinle mi ilgileneceksin? Gidip sosyal medya mı yöneteceksin yani? Küçükten bir kısa film çekip bitirseydik çok daha mantıklı olacaktı. Bütün sene boyunca da uğraşmış olmayacaktık. Sağ olsun ki hocamız sosyal medya yöneticiliğini seçmiş. Biz de ona içerik yazdık, bulduk Dünya Aren'le. Oturduk böyle. Kentsel dönüşüm herhalde. Arkamdaki evi yıkıyorlar şu an.
Size biraz inşaat izleteyim. Ben de izleyeyim. <laughs> Amca çekiyor. <laughs> Amcam ya. WhatsApp'a atacak şimdi. Hayallerim yıkılırken ben. Gerçekten yer titriyor. Wow. Wow. Ay çok korkuyorum. Oo, ben kalkıyorum. Çok kötü titriyorum.
Kamerayı bana versene. Derse ilk postunu atmalı. Kendine çevir
Evet, bence de atmalı.
Beni çekiyorsun sen.
Bir saniye dur. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim bu arkadaşlarım telefonum şarjdayken telefonlarıyla ilgileniyorlar ve benimle hiç konuşmuyorlar.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ve beni çok üzüyor.
O sırada ben bir konu anlatırken Reels kaydıran melek.
Saçmalama.
Seni ben bir yakalayayım da bak gör.
Saçmalama. Hiç öyle bir şey yapmıyorum.
İşi aynı anda yapabiliyorum. Yeteneğim var.
Çok güzel bir şey bu. Ben de bu özellikten istiyorum.
5 işi aynı anda da yaparım.
Çekiyor mu şu an?
Seni çekiyorum, Minel'i çekiyorum.
Yaren'in post atması taraftarıyım. Fotoğraflar güzel.
Evet.
Onlar ne olacak? Atmıyorsan ben atayım.
Peki Yaren bir şey söyleyeceğim. Niye bana
<laughs> Atarım.
Evet.
göstermedin?
Ben de atarım.
Ortak hesap kanka.
Aynen.
Benim manitalarım.
Sen video çekince.
<laughs> Asla yalnız değilim, tamam mı?
Aa! Ay sesim gitti.
Çevir.
Oha Yaren çok güzel.
Çok güzel değil miyim?
Siz nereye gittiniz?
Jungle'da.
Forest'taydık işte Ayıman. Forest.
Evet kanka, arkadaki şeyi var ya.
Jungle Forest.
Nasılım göster. Bakalım, göster bakalım.
Bak gel.
Wow, bu kim ya? Benziyor. Bana çok benziyor bana.
Beğendim.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Dostum nimet seçilir mi?
Bu da üçüncü nimetim.
Bu da benim nimetim.
O da onun nimeti. <laughs>
Hangi parmaktı ya? Şuydu herhalde.
Kardeşim, bunun gerçeğini istiyorum. Tek taş.
Şero.
Sen neye baktın diye ben sana baktım. Neyse evet, şimdi çökertmenin tadına bakacağım.
Tadım yapacağım bak.
Gel ben seni çekeyim çökertme tadına bakarken.
Bir bakalım grupta kim dışlanıyor?
Lütfen, lütfen artık yani kendi kendimi lütfen düzgün çek ama rica ediyorum.
Ya aşk olsun ya, aşk olsun.
Dün kamera dedim ki kamera arkasını çeker misin kanka, beni alır mısın dedim.
Teşekkürler.
Öyle bir çekmiş ki Minel gözlerim seni aradı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben o bir daha bu kameraya elimi alırsam.
<laughs> Şaka.
Merhabalar.
Sana saçma konuşma.
Al şunu. Al şunu çabuk. Al şunu çabuk.
Saçma sapan konuşma.
Yok
Dedim de beğen.
Ben de dökmek istiyorum.
kokusu çok sadece döktüm sen.
Arkadaşlar bu böyle bir sosmuş.
Evet, dene bakalım. Hanımefendi, yalnız çekimimi mahvediyorsunuz şu anda.
Kusura bakma Yaren.
Nasıl?
Gayet güzel.
Sizin yorumlarınızı alalım. Melek Hanım.
Daha yemedim ki.
Ye, yeme yorumunu alacağız.
Artık başla.
Bu da fakir.
Daha gelmedi onun yemeği.
Yemeği yok. Parası bitmiş. Biz hepimiz yerken bize bakıyor.
Sorun değil ya.
Lütfen rica ediyorum, işletmelere sesleniyorum buradan, yemek işletmelerine kalmış. Salataları yaparken biraz daha küçük doğrayabilir misiniz ya?
Yani bunu öküz mü yiyecek bir insan mı? Evet, yiyor.
Ya hocam yani formuna sokayım yani ne formu falan.
Merhabalar. Ben dersten çıktım. Bu insanlar beni beklediler. Hayırlı arkadaşlar. Biliriz. Bugün makyajım böyle. Kombinim böyle. Aynı. Çünkü dün Nisa'da kaldım.
Ya da ben görmeye gelirim.
Bir şeyler demek ister misin? Ben size bir şey çektiniz mi?
Yok. İnsanlar bizi izliyor gibime geliyor. Biraz
Kendimi biraz YouTuber gibi hissediyorum. Sanki YouTube kanalım varmış, ona içerik üretiyormuşum gibi.
Aynen.
Tek fark benim değil, arkadaşımın.
Bu arada Nisa şey yapacak. Nisa'nın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, unutmayın. Çocuğum büyüsün kanalı.
Evet, çocuğumuzun büyüsün artık kanalı. Aramızda en küçük o bu arada.
Evet. Bebeğimiz.
Bebeğimiz.
Neyse, kapatıyorum artık.
Tamam. İçeri yapalım. Sen sadece burada otur. Bak şimdi ben senin. Tamam.
Ayıcık benim sadece öyle yanında duran bir arkadaş gibiyken tatlım yiyen birine dönüşmüyor. Bunlar işte böyle olmasın. Bu çok komik oldu.
Ne olacak?
Tamam.
Bunu bir deneyelim. Baktık olmadı beni çekeriz.
Tamam. Bak sonra.
Ama seni denememiz lazım. Eğer olursa çünkü istemesen bile oynayacaksın.
Abi bak bu var planlı.
Planlı işte aşkım. Daha ne plan istiyorsun? Sana ben sana yazayım. Sana öyle mi yazayım ben sana şimdi?
Eyeliner falan çekerdim yani. Gözlerim böyle donuk.
Aşkım ne alaka, ne alaka?
Merhaba.
Çok gerginler.
Evet, fazlasıyla. Aslında biraz minimal düşünülebilir diye düşünüyorum.
Yaren gel bir. Gel otur buraya.
Yaren mi?
Kanka.
Bye. Kızıyor bana.
Yaptığı sadece kahve içip sola dönüyor.
Az önce benim çektiğim
Beni zorbalıyor.
Ya zorbalamıyorum ya. Allah aşkına yemin ederim zorbalamadım.
Yani bu konuda eğitmemiz lazım kızlar gecesinde.
Kameramanlık daha zor diyorum.
Seni eğitmemiz lazım dostum. Her şeyi alınıyorsun. Böyle olmaz.
Şimdi
Bu bana ne dedi ki bugün? Sen dedi artık boş boş her şeye yorum yapma bence dedi.
Boş boş her şeye yorum yapma demedim.
Tamam de öyle bir şey dedin.
Boş boş demedim. Asla sana karşı öyle kelimeler kullanmam
Dedin ki sen dedin her
kayıtta mısın?
yani.
şeye, evet, her şeye yorum yapma dedin.
Ha.
Bu da her şeye yorum yapıyor dedin.
Hayır, bilmeden, öngörmeden her şeye yorum yapma dedim ve haklıydım zaten.
Olabilir, yorum yapabilirim.
Su içeceğimi öngöremedim.
Öldüm mü kalkı sanki?
Sette gergin anlar.
Gergin anlar.
<laughs> Gerginiz.
Bak mesela beğenmediğim bir şey
Beğendim hayatım. Ben şimdi seni sen arkan dönükken o esnada hani arkan dönükken al oraya tekrardan. O tarafa doğru döndün. Ben şimdi seni bu açıdan alacağım. O tarafa doğru dönmüş halinde. Ayıcık da yanında görülecek. Ondan sonra ben seni yakın kadrajdan alacağım. Tatlı görünmeyecek, tamam mı? Sonra sen önüne döneceksin, böyle bir şaşırma ifadesi. Bugün yine kafe çekimlerindeyiz. Bugün ekstra çok fazla gergindim. Yaren bu yüzden benim için kusura bakma beni çektiğin, nazımı çektiğin için teşekkür ederim.
Benim için kusura
Ama gerçekten çok sinirliyim ve gerginim bugün.
Rica ederim hayatım.
Bilmiyorum niye böyle. Aslında biliyorum da. <laughs>
Şu an elimizde bizim kaç tane video var?
Bizim şu an 7 tane videomuz
11 ile 29'u toplayın.
var. Çünkü dünkü hyperlapse'ler var ya. Onlar da var. Onların çekimi de var. Diğer kafe çekimi var. Şurada kızların oturduğu çekimler var.
Evet.
Stok çekimlerimiz bile var bizim şu anda. Bizden şu anda toplam 10 tane,
40 yapar.
bak en az en az 10 tane video çıkıyor.
Video çıkar.
Ve biz burada kaç gündür buradayız?
3, 2,5.
2,5 gündür buradayız. 2,5 günde 10 tane video çıkardık biz şu anda hazır olarak.
Reis ya. Aslan kaplan.
Ve içeriklerin hepsini bir günde oluşturup 2,5 günde 10 tane video hazırladık.
Z kuşağı.
Bize kim yetişebilir?
Kuşağı. Derya.
Babayla zor yarışırlar.
Zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var?
Öyle.
Reis ya.
Bugün gergindim. Yaren'e de çok çektirdim. Şimdi Yaren'in gözünden dinleyelim.
Bugün yine çok fazla iş yaptım. Bugün Minel hanımefendiyi çektik. Çok gerici bir çekimdi. <laughs> Karar verene kadar çok uğraştık. <laughs> Gözyaşları, kanlar, terler. Bugünkü çekimlerimizde Nisa Hanım kameraman olaraktan beni çok azarladı. Çekemiyorsun, yapamıyorsun, iğrenç becer çok yaptın.
Oha, oha, oha.
Artık git buradan, ödev var sana yapmayacağım falan filan gibi bir sürü şey söyledi.
Yani bu kadarı biraz kolpa, biraz kolpa.
Bağırma çok, kafedeyiz. Bunu da bilmiyor.
Kimse yok.
<laughs> Zoom, ayıcık. Bugünkü videomuzun baş konuğu oydu. Minel falan şey değil ya, Ayıcık baş konuğumuzdu. <laughs> Minel falan öyle çektik yani. Bugün benim Minel de biraz dövdü. Bugün galiba ben biraz boks torbası görevi üstlendim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlık fedakarlık demek oluyor. 1-2 yıl ben, 1-2 gün falan onlar. <laughs> Böyle eşitliği sağlıyoruz kendi aramızda. Fedakar bir insan. Neyse.
Araya girmek istiyorum. Asla bir yıl iki yıl Yaren değil, biz iki gün biz değil. Yaren normalde çok alıngan bir insandır.
Ya sen var ya. Bugün sadece.
Yaren normalde çok alıngan bir insandır. Her dediğimizde ama bir alınıyor, bir alınıyor.
Ya sen dün demedin mi kaldı? Konuşma hakkı vermiyorum.
<laughs> Mikrofon bende.
<laughs> Kameraman beni çekiyor şu an.
<laughs> Hayır.
Konuş ya. Düşünce özgürlüğü adı altında.
<laughs> Normalde burada otorite <laughs> yok.
Ben eve gidelim, ben sana gösteririm.
Eyvah. <laughs> Kamera işte perde arkasını kimse bilmiyor. Herkes kameraları oynuyor burada. <laughs> Nisa Hanım neden ağlıyor?
Ama aslında şerefsiz rol yapıyor ama.
<laughs> Bu arada normalde Yaren bize çektirir.
Pardon. <laughs> Yalan olduğunu düşünüyorum. Tamamen bir kolpa. Ben gayet iyimser, arkadaşlarını seven, sayan, asla bağırmayan, onları her daim bütün kararlarına destekleyen, asla yargılamayan bir insanım. <laughs> Değil mi? Çarpılıyorum. <laughs> Hepsi kuru iftira. Bana atılanların, ben gayet iyi bir insanım. Beni tanıyan insan takipçileri. Lütfen beni sakar. Sakar.
Çatalı düşürdüm yine ya.
Sonra bir de biz sıkıntılı oluyoruz işte.
Yine bir...
Bir kaza yine, neyse. Neyse de kirini biz toplayalım.
Ben... Teşekkür ederim. Ben o videoda rolleneyim biraz.
Hala bakalım.
Neyim ben ya? Neyse. Ben o videoda çok sakarım dedikten sonra da sakarım. Daha çok sakar olmaya başladım. O yüzden hayatıma çektiğim şeylere daha çok dikkat edip artık sakar değilim diyorum. Bu bir başlangıç. Düşürüyormuşum. <laughs> Hayır. Öyle bir şey yok.
Ne güzel bir şeysin sen. Oo. Evet işte böyle.
Da mikrofonla daha iyi. Ay korktu.
Ay canım.
Yavru.
Pardon ya.
Gözüküyor şu an.
Korktun biraz sanırım. Neyse. Öyle işte.
Oğlum ne oldu, ben gene hasta mı olacağım?
Kedi tüyündendir.
Gene hasta olmasam ya.
Kedi tüyündendir.
Her vlog açtığım zaman sesim hasta oluyor. Geçen yani ilk...
Basıldık.
Hoş geldin.
Ay bu hayvan bizden korktu.
Hava çok sıcak mı? Bu arada soğuk vuruyor. Ama böyle gerçekten hava soğuk değil. Soğuk vuruyor.
Ben de.
Rüzgarla vuruyor. Yanlışlıkla durdurdum az önce. Melek, ne söylemek istersin? Nasıl geçti günün, biraz bahset.
Bugün benim dersim yoktu. Kafam niye yamuk görünüyor bu arada? Yoksa yamuk bir insan mıyım?
Galiba yamuk olabilirsin.
Bugün dersim yok, yarın da yok. Perşembe, cuma günü benim derslerim yok arkadaşlar. Uyandım, kahvaltımı ettim. Biraz Reels kaydırdım, gülme krizine girdim, geldim. Bu arada Reels'larım benim çok komik olmaya başladı.
Benim de çok komik oluyor.
Çok hoşuma <laughs> gidiyor bu durum.
<laughs>
Benim hiç komik değil ya.
Aa, benim çok komik ya.
Komik. Sen daha sanatsal geziniyorsun kanka Instagram'da.
Haha çok sanatsal. Hep mankenler var. Ve asla kadın değiller.
Evet işte sanatsal işte. <laughs> He, daha çok sanatsal. Şaka yaptım.
Erkek vücudu bir sanattır.
Bu grupta en çok tipe bakan benim.
Bu grubun en çok tipe bakanına veriyorum.
Yani benim düşünün yani o kadar vahim. Grubun tipe bakmam olasılığı.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Grubun en az tipe bakan kişisi kim peki?
Kanka sensin ya. Al buyur. <laughs> Al canım al. Senin şerefine.
<laughs> Burada ben de artık tipe bakıyorum. Bence beni yanlış tanıyorlar. Hep bakardım ama insanlara şans vermek iyidir. Niye tiple yargılayalım ki insanları?
Hayır ya, ufacık bir kibarlığa düşüyorsunuz. Aslında insanlık yapıyor, kibarlık değil.
Evet, neyse.
Bu arada
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
aşk tipe baktırmaz, bakmaz. Bakana da müsaade etmez.
Erkekler hep tipe bakıyor. Niye?
Hocam önemli.
1-2'dir. 3 değil.
O zaman erkekler hiç aşık olmuyor mu?
Sen aşık olmuyorsun direkt.
Nasıl yani?
Dı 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 dı.
Oğlum ne alakası
Aa,
Dı dı dı.
var ya? Pardon da bir şey söyleyeceğim yani. Bizim de zamanında tipe bakmadığımız oldu. Ama erkekler çok tipe bakıyor diyorum yani.
Erkekler zaten hani
Ben hiç görmedim yani. Ezik olan bizler miyiz, onlar mı?
hep güzel kızların yanında çirkin erkekler var.
O zaman erkekler aşk aramıyor yani.
Aşk, erkekler direkt güzel olunca aşık oluyorlar zaten.
Bakıyor böyle iki eli yüzü düzgün. Tamam.
Erkekler güzel olunca kızlar aşık oluyorlar. Kızlar aşık olunca güzel görüyorlar.
Yanında
Bilmediğim şey yok. Doğrudur abi. Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya.
kadınlar yanında çanta gezdiriyor diyorlar ya, bence erkekler çanta gezdiriyor yanlarında.
Ben erkekleri anlamak istemiyorum ya.
Kadınları çanta gibi.
Ben kendimi anlamak istiyorum.
Sanki bir obje taşıyorlar yani. Baba beni konuşturursanız var ya.
Şimdi bu kızın çenesini açarsanız bu kız susmayacak.
Hadi.
Ben bir konuşurum şimdi burada.
Hadi. Hadi.
Hadi konuş.
Ben bir konuşurum beni.
Yürü Seda Sayan.
Bir adam, iyi dinleyin, bir adam ayrıldığı kadın arkasından konuşuyorsa sözün başındaki adam kelimesini siliyorum.
Ondan sonra konuşuyoruz konuşuyoruz biz ikimiz burada. Sonra Melek bir konuşur. O masada bir daha hiçbir şey konuşulmaz.
Oo.
<laughs> Ay, aynen
Ne bu? <laughs>
<laughs> Tamam mı?
bu arada.
Yani
Seda Sayan sen.
ben hiçbir şey söylemiyorum. Siz bana bakın anlayın yani neler geçtiğim içinden.
Ne badireler atlattık biz, sizin haberiniz yok.
Atlatamadım bu arada bir badire falan.
Allah yardımcısı olsun öncelikle.
O kadar. Ama teknik direktör maçta oynamaz.
Evet.
Tek bildiğim terim Fatih Terim. <laughs> Ama çok bilgiliyim. <laughs> Arkadaşlarım sağ olsunlar.
<laughs> Aşkın kapışmak bir, Minel kapışmak iki.
Var yani bizde de. Tabii ben artık öyle bir program açacağım yani.
Ne? Ne dedin?
Erkekler hakkında bir şey bilmek istemiyorum.
Ne bileceğiz?
Ya istiyoruz ya.
Bilinecek bir şeyleri yok ki.
Ya hayır, bilecek bir şeyleri var
Çok
Arada
ama ben kendim için bir şey bilmek istiyorum.
düzler, dümdüz bir tane.
Ben kadınları bilmek istiyorum. Ben kendi cinslerimi tanımak istiyorum.
Herhangi bir şey bilmek istemiyorum. Ben anlamak istiyorum.
ben yeterince hem cinsimi tanıyorum.
Ben anlamak istiyorum ya.
Yok kanka, onlar da kendileri.
Anlamak istiyorum yani. Biliyorum zaten. Ama anlamak istiyorum.
İnsanın Anlam Arayışı, Viktor Frankl'ın kitabını bilir misin?
Bilirim.
Tamam.
Güzel kitaptır.
Evet.
Ama o da çok anlamlı.
Güzel kitap.
Okumadım ama 1,5 bayağı büyükmüş bu arada.
İşte o da. Evet. <laughs>
Ben yerim erkeğin olarak. <laughs>
Şöyle.
Ben yemediğimi sana verebilir miyim peki Mine?
Tabii ki de hayatım. Sen bir ye, bitiremezsen bende.
Benim normalde sesim böyle değil bu arada. <clears throat> Ama bugün öyle.
Evet, karabiber.
Dün öyle miydi? Biraz kısık mıydı?
Yo. Ben hiç fark
Hayır
Değildi değil mi?
etmedim.
canım. Ay Melek çok sinirliyim. Ama biraz yemeğimi yiyeyim, ondan
Ucundan.
Tamam, yemeğini öyle anladım.
sonra konuş.
Neyse, her vlog açtığımda sesim kısık oluyor. Normalde sesim açık olan bir insanım.
<laughs> Oh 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 oh.
Ne kadar inanırsınız bilmiyorum.
Oo.
Melek geçen pilavına ketçap dökmek gibi bir şey yaptı.
Ay ama diğer bir küçücük bir kısmına yani.
Tansiyonum düştü.
Neden? Siz küçükken ketçap yiyip dökmüyor muydunuz?
Asla.
Hayır.
Şaka.
Ben köylüyüm, yoğurt bilirim.
Yoğurt bu arada evet zaten de.
Iy.
Biz küçükken hele benim kardeşim Mikail
Ay özür dilerim, bunu söyledim. Yoğurt da çok kötü ya.
Ye bakayım be, nasıl beğenecek misin?
hep ketçap döker. Bakayım, ben normalde dışarıda çok pilav yiyen bir insan değilim.
Bence burası çok güzel. Çok güzel değil mi?
Güzel değil mi?
Bayağı iyi.
Evet yani. <laughs>
Bayağı iyi hem de. Has tavuk suyuyla yapılmış bir pilav düşünün. İşte o bu. Ay canınızı çekmesin ya. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Yemek yiyelim ondan sonra.
Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim? Ne biçim sevgi, yolumu çizeyim.
Çökerken sahilde birisi bir duman, bir el bir el inciler olana.
Sen de üzgünsün bu hayattan, hem de nasıl bir kalpte iki kalp nasıl yaşanır?
Yeni görsel sanatlar hocanız İklim. Yenisi resim öğretmenisin Alfa kuşağının. Ne hissediyorsun?
Devrim yapmayı planlıyorum. Çıplak beden çizmekten utanmayın kızlar.
Nüt.
Bize çektiğin şeyleri yaz aman konuşa.
Özellikle erkek.
Burada bak ses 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 ses.
İşte bak böyle oluyor.
Yaptığım sanatı göstereyim.
Aynen, yaptığın sanatı bize bir göster. Bir saniye.
Kim böcek? Evet, Mine'de de göster.
Ama benim yanımda çizdi yani resmen.
Çok iyi çizmişsin ya.
Ölüm gibi bir şeydi benim için.
Niye?
Yanında birinin kurbağa çizmesi.
Kurbağa sevmiyor.
Fobim var.
Niye demedin?
Seni kırmamak için.
Ah ya.
Ay bu çok güzel olmuş.
Sen olmasan.
Ya bugün gerçekten şeyim yani ya.
<laughs>
Sinirliyim.
Orada değilim bugün.
Çay bile bizi kesmiyorsa ciddi bir sıkıntı var demektir.
Çay bile kesmedi ya. Kahve içelim demelerini bekliyorum yani.
Evet bu arada çay kesmedi ama biraz doyduk.
Ama biraz bekleyelim.
Tabii canım bekleyelim canım.
Biraz sonra edit medit yaparken.
Şimdi daha dur. Daha bunun gecesi var yani. Daha saat kaç?
Daha dur.
4 olmuş lan neredeyse.
Gece yeni başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Derken çok sıkıldım.
Abone olmayı unutmayın. Ve bitirse çizimini de ben de bir şeyler çizsem yani ya.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Evet biraz beni izleyelim. Ben gene konuşmaya geldim. Konuşacak çok konumuz var. Banu'yu örnek alarak konuşmak istiyorum. <laughs> Ben Banu'yu çok severdim. Şahsen YouTube'a ara vermesine de çok üzüldüm.
Geldi ki.
Geldi tekrar ama ara verdiği süreç içerisinde onu izleyemediğim için kendim YouTuber oldum. <laughs>
İyiydi bu. Bu iyiydi.
Sesim kısık. Bu sese tahammül edebildiğiniz için, yani edebiliyorsanız eğer, sizden teşekkür ederim. Aynı zamanda özür dilerim. Neyse, şimdi edit yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın, tost, tost.
Bu da.